Tam da öğle yemeği vaktinde sizi şimdi Güneydoğu'ya götüreceğiz. Sayın seyirciler, siz hiç kahvaltıda kebap yediniz mi? Siirt'te neredeyse herkes kahvaltıda büryan kebabı yiyor. Peki büryan nasıl yapılıyor? Hadi izleyelim haberimizi.
Dedem ne yapmış? Sıkılmış yani et pişirmekte tencereden filan. Demiş ki şunu bir tandıra koyalım, nasıl olacak? Tandıra koyduk, koymuş, çıkartmış, nar gibi çıkmış.
İşte büryanın hikayesi böyle başlar Siirt'te.
Siirt'te saatlerimiz sıfır iki otuzu gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi caddeler bomboş. Şu saatte ancak devreye gezen polisleri görüyorsunuz. Bir de sabah için hazırlıklarını yapan büryancı ustalarını.
Çeyrek asırdan beri büryan yapan Yunus Usta her günkü gibi ateşin başına geçip etlerini çengele takıyor. Çengele takılan etler piştiğinde düşmemesi için iple bağlanıyor. Ateş köz haline gelince iki buçuk metre derinliğinde tandıra indiriliyor ve üstü hava almayacak şekilde kapatılıyor.
Buharla pişiyor. Hava aldığı zaman kuru çıkar. Sertleşir.
Siirt büryanının en önemli özelliği pişme süresinden ödün verilmemesi. İki saat tandırda kalan et buharla piştikten sonra servise hazır hale geliyor.
İlk tandırda çıktığı zaman, yediği zaman lezzeti ayrı olur.
Kahvaltıda büryan sade yeniyor.
Onun tadını alabilmesi için hiçbir şey inmeyecek.
Erken saatlerde büryanın çıkmasıyla birlikte müşteriler de gelmeye başlıyor.
Erken kahvaltı yaptığımızda büryan yapıyoruz. Ara sıra çorbadır, paçasıdır. Ama en lezzetlisi de budur yani.
Ben burada misafirim şu anda. İstanbul'dan geldim. Üç gündür buradayım, üç gündür de sabah öğlen. Akşam da olsa yiyeceğim de herhalde.
Siirtli Bahattin Usta beş yıl önce aldığı büryan kebabı patentinin hakkını veriyor. Yolunuz düşerse bir gün Siirt'e kahvaltıyı büryanla yapmayı bir deneyin.